Merhaba arkadaşlar, yine bir EFT çalışması ile karşınızdayım. Bugün sizlerle mülakat kaygısı, korkusu için bir EFT çalışması örneği paylaşacağım. Sanıyorum daha önceki videolardan, yayınladığım videolardan birine böyle bir yorum gelmişti. Hani mülakatlarda gerginlik yaşadığını paylaşan biri vardı. Ona bazı önerilerde bulunmuştum ben. Peki diyelim ki mülakatlara girdiğinizde her seferinde böyle yoğun kaygılar yaşıyorsunuz ve hani açıkçası da bunun aşağısına, hani köküne baksak orası böyle belki bir sürü size böyle iyi gelmeyen anılarla dolu. Ve açıkçası onlara tek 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 bakacak vaktiniz de yoksa ve hani atıyorum yarın mülakata girecekseniz ne yapacaksınız, değil mi? Veya şöyle düşünün, mülakata girmek üzeresiniz, işte yarım saat erken gittiniz, yarım saat vaktiniz var ve çok gerginsiniz, işte trafikte kaldınız, bir sürü gerildiniz, sıkıldınız. Ne yapacaksınız yani böyle bir durumda? İşte bu noktada tam temel EFT devreye giriyor. Temel EFT'yi tam da bunun için gündelik yaşam sorunlarında kullanıyoruz. Yani o anda bir travmatik yaşantınıza bakacak vakit yok. Belki bunu çalışacak maddi kaynağınız yok ya da manevi kaynağınız yok. Yani belki o kadar fazla kötü duygu var ki içinizde ya da aile travmanız var ki. Yani annenizle ilgili konular var, babanızla ilgili konular var, kardeşinizle ilgili konular var. Belki parasızlık çektiniz, çocukluğunuz zor geçti, bir sürü şey olabilir. Şimdi böyle bir durumda hepsine tek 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 açıp bakacak mıyız? Hayır, böyle bir durumda yapacak en hani hızlı ve efektif şey EFT çalışması yapmak. Peki nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Sadece bütün bu yaşadığımız kaygıyı bize ifade edecek sembolik bir kelime kullanacağız. Bir kurulum cümlesi hazırlayacağız. Mülakat diye seçeceğiz bu kurulum cümlesini. Neden? Çünkü mülakat aslında bize tam da o yaşadığımız kaygıyı ifade eden sembolik bir kelime değil mi? Mülakat deyince birdenbire bütün o kaygıları mülakat kelimesi paketliyor aslında. O bize bir tanım, bir etiket gibi. İçeriğine bakmıyoruz ama mülakat diye vurdukça oradaki tüm kaygının akmasını bekliyoruz. Şimdi başlayalım. Hemen uygulamaya geçelim. O zaman birazcık daha anlaşılır olacak. Ellerimizi önce göğsümüze koyalım. Öncelikle 3 derin nefes alıp verelim. Şöyle bir enerjimizi dengeleyerek başlayalım. Mesela mülakat deyince ne hissediyorum ben?
Böyle biraz karışık hissettim nedense. Bir tarafım -4 hissetti, bir tarafım +4 hissetti. Ben eski bir insan kaynakları uzmanı olduğum için tabii mülakatlar konusunda hem kendi uzmanlığım var. Öyle bir tarafım öyle hissetti, +4 seçti. Bir tarafım da mülakata giren kişi gibi hissetti, -4 seçti. Pek de sevmiyorum aslında ben de mülakatları. Evet, diyelim ki -4 hissettiniz siz de benim gibi. Bu durumda ne yapacağız? Mülakat diye vuracağız ve bakacağız -10'la +10 arası enerjimiz nasıl değişiyor? Bizim amacımız değişmesi. Değişmesini bekliyoruz. Yani kaygımızın azalmasını bekliyoruz. -4'ten -3'e gelirse bu bir azalma. 0'a gelirse bu da bir azalma. +2'ye gelirse aslında enerjimizin arttığını gösteriyor. 0'dan artı skalaya doğru gittikçe enerjimizin olumluya doğru değiştiğini söyleyebiliriz. Başlıyorum mülakat. Ay şu an mesela hiç hoşlanmadım. <laughs> Ne oldu? Daha da stresimin fazla olduğunu hemen hissettim. Aslında -4 değil de böyle -5. Yani mülakata girmediğim için stres olmuyormuşum. Demek ki girsem ben de stres olacağım. Mülakat. Mesela şunu fark ettim. Ben çok özenerek giderim mülakatlara. Böyle giyinirim, süslenirim. Çok hani saygı gösteririm karşımdakine, kendime. En iyi halimle gitmek isterim. İşte onları hatırladım. Yani bir iş aslında mülakat <laughs> benim için ama tek tek bakmıyorum. Bunları hatırladım sadece. Ne yapacağız böyle bir durumda? Biz vurdukça bunlar hep aklımıza gelecek arkadaşlar. Bunların üzerinde durmayacağız ama. Enerji akıyor mu? Akıyor. Oh ne güzel. Bizim tek odağımıza vereceğimiz şey bu. Mülakat. Vurmaya devam ediyorum. Mülakat. Sonra aklıma trafik geldi mesela. Mülakatlara giderken bir gideceğim yolla ilgili trafik çalışması, adres çalışması, değil mi? Nerede burası falan, erken yola çıkmak falan. Bütün onlar hep ne demek? Aslında stres değil mi? Ne oldu? Mülakat deyince arka tarafta benim kafamın içinde mülakatla ilgili kodladığım stresler hemen açığa çıktı. Ama akıyor enerji. Akmasaydı orada ya akmadı bu, burada bir korku var diye bakmamı gerektirirdi ama akıyor. Siz de vurdukça böyle kaygılar aklınıza gelecek. Böyle yukarıdan temiz su dökmek gibi düşünün. O kaygılar böyle aşağı doğru eriyip gidecekler. Böyle olmasını bekliyoruz. Mülakat. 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 Şimdi mesela şu geldi aklıma. Ben mülakat kelimesini pek kullanmam. İş görüşmesi diye geldi aklıma, değil mi? Şimdi sizin iç dünyanızda mülakat bir iş görüşmesi olarak tanımlı olabilir. Benim iç dünyamda böyleymiş demek ki. Bunun jargonu ne? Mülakat. Ama daha hani bizim günlük yaşamda kullandığımız iş görüşmesi bana daha fazla hitap etti. Mesela ben şimdi kurulum cümlesini iş görüşmesi olarak değiştiriyorum. Bu bana daha anlamlı geldi. Yani benim iç dünyamda, enerji zihnimde iş görüşmesi deyince mülakatı daha iyi tanımladı bana. İş görüşmesi. Siz de böyle yapabilirsiniz. Hangisi daha çok size o konuyu hissettiriyorsa o şekilde vurun. İş görüşmesi.
İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. Aklıma şu an o plazalar falan geldi mesela. Hatta böyle Levent tarafı. <laughs> Levent'teki o çok yoğun iş ortamı ve iş çıkışı trafiği. İş görüşmesi. Bakın iş görüşmesi deyince içine kadar böyle değil mi? Benim enerji zihnimde bir sürü orada bilgi var. Bu bilgiler toplu bir şekilde bir arada duruyorlar farkındaysanız ve kendi içlerinde de belli bir stres barındırıyorlar. Ben iş görüşmesi diye vurdukça sanki böyle bir balon düşünün. O balona vurdukça vurdukça değil mi? O balondaki tüm stres, orada tuttuğum stresler akıyor, akıyor, akıyor. Yapmaya çalıştığım şey bu. Ellerimi göğsüme koyuyorum. 3 nefes alıp veriyorum. Bunu bir mola gibi düşünün. Nefeslerimiz rahat, sakin. Kendimi nefes almaya bile zorlamıyorum. Ne demiştik? -5 demiştim enerjimi. Biraz değişti böyle -4 gibi. Biraz daha vurayım. İş görüşmesi. Bakalım neler daha hatırlayacağım. Ve bu arada enerji akıyor. Hani o balonu düşünün. Oradaki enerji, stres, içerideki o biriken stres yavaş yavaş giderek azalıyor. Her vuruşta kendimi daha iyi hissediyorum. İş görüşmesi. İş görüşmesi. Şu anda da şunu hatırladım. Kendi yaptığım iş görüşmelerini hatırladım. Yani bir uzman olarak. Hatta şunu hatırladım. Belli bir kadro için, mesela işte mavi yaka kadro için çok fazla iş görüşmesi yapmıştım ben. Ve biraz da stresli bir dönemde yetiştirmem gereken projeler vardı. Şu an mesela onları hatırladım. Seansın başında fark ettiyseniz ne demiştim? Uzman olan tarafım da bir şey hissediyor. İş görüşmesi yapan tarafım da bir şeyler hissediyor değil mi? Bunlar böyle biraz karışık bir haldeydi. Demek ki balonun içinde de karışık bir halde tutuluyorlarmış. Şimdi ben vurdukça bir oradan stres açığa çıkıyor, bir oradan stres açığa çıkıyor ama hepsi akıyor bir şekilde. Yani bu ne demek? Ben hem uzman bir kişi olarak işimi yaparken, yani iş görüşmesini uygularken stres yaşamışım. Performans kaygısı belki olmuş, belki başka şeyler, bakmıyorum onlara. Çünkü akıyor stres. Bir de ben kendim iş görüşmesine giderken stres olmuşum. İşte trafiğe stres olmuşum vesaire stres olmuşum. Bunlar akıyor. İş görüşmesi. İşte aynen bu şekilde arkadaşlar. Tek tek olaylara bakmıyoruz. Üzerlerinde durmuyoruz. Enerji akıyor mu? Akıyor. Vur aksın gitsin. Vur aksın gitsin.
Evet, bu son turu bitirdikten sonra tekrar ellerimizi göğsümüze koyup nefes alıp vereceğiz. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. Parmaklarımı geçiyorum. İş görüşmesi. Hangi elinizin parmaklarına vurduğunuz fark etmez arkadaşlar. Sağ ele de vurabilirsiniz, sol ele de vurabilirsiniz. Hangisine rahat ediyorsanız iş görüşmesi. Bu şekilde yüksek sesle söyleyin lütfen. Böylece normalde bizim zihnimiz hemen düşüncelere dalar. Böylece düşüncelere dalmazsınız. Dikkatinizi çalıştığınız konuda tutarsınız. İş görüşmesi. İş görüşmesi. İş görüşmesi. Şimdi de aklıma Mecidiyeköy metro geldi. Ben çok çünkü son zamanlarda araba kullanmamaya başlamıştım iş görüşmelerine giderken. Şimdi belki de orada yaptığım yolculukların stresi geldi, bilmiyorum. Gene üstünde durmuyorum. Yani durmamı gerektirmiyor. Enerji hala akıyor güzel bir şekilde. Yani stres azalıyor giderek. İş görüşmesi. Ellerimi göğsüme koyuyorum. Enerjimi ölçüyorum ve eksi 3. Neydi? Eksi 5'te eksi 3'e geldi. Bu çok güzel. Şimdi siz de vururken mesela şöyle hissedebilirsiniz. Ya şöyle şeyler gelebilir altta. Demiştik ki hani onun iş görüşmesini böyle bir balon gibi düşünün. İş görüşmesi dedikçe onun içerisinde tuttuğunuz bütün stres akıyor. Sizdeki stresler de mesela ya yetersizsem ya beni beğenmezlerse bu görüşmeyi yapamazsam işsiz kalırım. Ya bir sürü böyle milyonlarca kaygı korku olabilir arkadaşlarım. Her birinin üzerinde durmanıza gerek yok. İş görüşmesi diye vurun aksın. İş görüşmesi diye vurun aksın. Bunu birazcık daha hızlandırmak için mesela akışta böyle zorlanıyorsunuz diyelim ki. Yani zorlanıyor sisteminiz. Demek ki çok birikinti var veya böyle belki dramatik orada travmalar olabilir. Birazcık daha böyle yavaş yavaş, sakin sakin oradaki o korkulara, kaygılara biraz daha onların akmasına yardımcı olmak için bedeninizi biraz daha gevşek tutarak hani enerjiyi akıtın. Siz ne kadar rahat, sakin, huzurlu olursanız o enerji o kadar akar. Bir de böyle arka tarafta ritimsiz, dümdüz bir böyle spa müziği gibi bir müzik açabilirsiniz. Daha böyle dinlendirici olur. O ses de sizi gevşetir. Böyle deneyin. Mutlaka ve mutlaka bu sistem size çok iyi gelecektir. Eğer ki bu enerjiyi, bu çalışma yaptığınızda enerji kolaylıkla akmıyorsa, belli korkularda takılıyorsanız ve o korkularda hep geri dönüp dönüp o korkuya takılıyorsanız demek ki orada durup bakılması gereken bir şey var. Daha kökleşmiş bir problem var. Belki mesela yetersiz hissediyorum diyorsunuz. Enerjinin akması için çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Akmıyor yani değersizlik, yetersizlik, kaygı, korku çok fazla.
Bunun altında daha derin bir korku olabilir. Daha derin bir değersizlik duygusu olabilir. Yani bu ne demek? Sadece iş hayatında değil. Tüm hayatınızda belki bu değersizlik, yetersizlik duygusu var. Buna bakılması gerekebilir. O yüzden de bu noktada da ileri EFT teknikleri uygulamak gerekebilir. Aklınızda olsun. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Deneyenler lütfen aşağıya yorumlarınızı bırakın. Nasıl geçti, nasıl oldu diye. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.